Yukarı Karabağ'ı haksız ve hukuksuz bir şekilde işgal altında bulunduran Ermenistan, geçtiğimiz günlerde Azerbaycan'ın Tovuz bölgesine yönelik boyunu ve haddini aşan bir saldırı gerçekleştirmiştir. Azerbaycan bizim canımızdır. Bu acıyı derinden hissediyoruz. Bu menfur saldırıyı en ağır şekilde şiddetle kınıyoruz. Biz Türkiye olarak daima can kardeşimiz Azerbaycan'ın yanında olmaya devam edeceğiz.
Bir ananın iki oğlu, bir amalın iki kolu. O da ulu, bu da ulu. Azerbaycan, Türkiye. Dinimiz bir, dilimiz bir, ayımız bir, ilimiz bir, eşkimiz bir, yolumuz bir. Azerbaycan, Türkiye. Birdir bizim her halımız. Sevincimiz, melalımız. Bayraklarda hilalimiz. Azerbaycan, Türkiye. Ana yurtta yuva kurdum. Ata yurda gönül verdim. Ana yurdum, ata yurdum. Azerbaycan, Türkiye. Evet, Türkiye ile Azerbaycan bu mısralarda tecessüm eden kardeşliğin en güzel örneğidir.
Ermeniler, büyük güçlerin desteğini alabilmek için her türlü manipülasyon ve propagandaya başvurarak yoğun lobi faaliyetleri gerçekleştirmekteydiler. Birinci Dünya Savaşı sonrası ABD'deki lobi gruplarından destek alan Ermeniler, İngiltere'nin de teşviğiyle kurulması planlanan Büyük Ermenistan için ABD mandasını bile talep etmişlerdi. Bunlar işte böyle insanlar, kendilerini bile satarlar. Harekatın en stratejik aşaması Karabağ hakim noktada olan Murovdağ'da kontrolün sağlanması oldu. Azerbaycan ordusu dün öğle saatlerinde kontrol altına alınan Ağdere ve Murovdağ yönünde bazı stratejik yüksekliklerde konuşlanmaya başladı. Harekatın seyrini değiştirecek stratejik bir nokta olan Murovdağ bölgesi, Karabağ'ın kuzeydoğusunda bulunuyor. Bu konumuyla da başta Ermenistan saldırıları altındaki Terter ve Ağdam bölgesi olmak üzere Karabağ'ın tamamına hakim bir noktada bulunuyor. Murovdağ bölgesi aynı zamanda Gence ve Tovuz istikametine de hakim. Azerbaycan ordusu Murovdağ'da konuşlanmasıyla birlikte büyük bir üstünlük sağlayacak.
Bölgedeki hakim konumuyla gözetlemeye çok elverişli bir nokta olarak öne çıkan Murov'da, Ermenistan ordusunun yaklaşma istikametlerini cepheye gelecek Ermeni birliklerinin takviyelerini kontrol ediyor. Bu bölgedeki üstlenmeyle Azerbaycan, Ermenileri bölgeye yaklaştırmayacak. Haber 7 yazarı Taha Dağlı, Türk'ün kurmay aklı öyle bir hamle yaptı ki daha da Tovuz'a ilişemezler adlı köşe yazısında Ermenistan'ın saldırılarını kaleme aldı. Erivan'ın Temmuz ayındaki saldırılarını hatırlatan Dağlı, Ermenistan'ın asıl amacının enerji kaynakları üstünde olan Tovuz'a ikinci defa saldırmak olduğunu ama bunda bir kez daha başarısız olduklarını yazdı. Şimdi gelin o yazıya yakından bakalım. Ermenistan, okkalı bir Osmanlı tokadı yedi. Akıllarında Temmuz'dan sonra ikinci kez Tovuz'a saldırmak vardı. Ama o anda devreye giren kurmay bir zekayla ava giden Ermenistan avlanmış oldu. 12 Temmuz'a dönelim. Ermenistan, Azerbaycan'ın Tovuz bölgesine saldırmış ve hemen yanıt verilmişti. Tovuz, Türkiye açısından da önemli bir yer. Enerji hatları buradan geçiyor. Tovuz'a yönelik bir Ermeni saldırısı, Azerbaycan'la birlikte Türkiye'ye de verilmiş bir mesajdı. Ağustos'un ilk günlerinde Türk askeri Azerbaycan'la ortak tatbikat başlattı. Aynı günlerde Rusya da Ermenistan'la tatbikat yapıyordu. Türkiye, Ermenistan'daki Rus askeri sayısı kadar yani tam 11.000 Mehmetçik'le Azerbaycanlı kardeşlerinin yanında yer aldı. O tatbikat Rusya'ya eğer Tovuz'a yönelik saldırının arkasında sen varsan bu da bizim sana mesajımızdır demektir bir anlamda. Son günlerde Ermenistan bölgede tansiyonu artıran provokasyonlara devam etti. Azerbaycan tarafı ise tetikteydi. Özellikle Cuma'dan itibaren Azerbaycan'da ciddi bir teyakkuz hali alınmıştı. Ermenilerin aklında Tovuz'a yönelik Temmuz ayında saldırıların devamı niteliğinde bir eylem vardı. Ruslarla yapılan son tatbikatta da görüldü ki Moskova, Güney Kafkasya'daki askeri varlığını pekiştirmek istiyordu. Hedefse Tovuz'du. Türkiye siyasi ve askeri anlamda Azerbaycan'a desteğini sundu. Belki de ortaya Türk'ün ortak kurmay zekası çıktı ve bu sayede ilk ateşi açan taraf olan Ermenistan'a Tovuz'a saldırma fırsatı bulamadan işgal altındaki Karabağ'da ağır bir darbe vuruldu. Azerbaycanlı birçok Türk sevdalısı Temmuz'daki saldırılardan itibaren Türkiye'nin askeri anlamda Azerbaycan'a gelip Ermenistan'a hak ettiği cevabın verilmesinin tam zamanıdır diyordu. Aslında bakarsanız Azerbaycan, Ermenistan'ı teke tekte sahada darmadağın eder. Ama Rusların her daim Ermenistan'ın arkasında olması bu dengeyi bozuyor.
Neticede Türk SİHA'ları Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın deyimiyle mikro cerrahi operasyonlarla Ermenistan'ı perişan etti. Bu arada Türkiye'nin yerli ürünü SİHA demişken şu detayı atlamayalım. Bayraktar SİHA'ları Suriye ve Libya'dan sonra Ermenistan'da da Rus hava savunma sistemlerini paçavraya çevirdi. Bir Türk SİHA'sı son bir yılda tam 3 ülkede Rus pantsirlerini hurdaya çıkarmış oldu. Evet, Türkiye Azerbaycan'a desteğini gizlemiyor. Azerbaycan'ın talebi doğrultusunda bir destek söz konusu. SİHA'lar bunun en belirgin örneği. Onun dışında Ermeni tarafı Türk F-16'larının da havada görüldüğünü iddia ediyor. Öyle bir Osmanlı tokadı yediler ki ne görürlerse Türkiye'den biliyorlar. Bir de unutmadan CHP'nin emekli büyükelçi milletvekili Ünal Çeviköz bir TV programının canlı yayınında Türkiye'nin Azerbaycan'a Suriye'den cihatçı militan gönderdiğini söyledi. Koskoca büyükelçiye Ermeni ağzıyla konuşup Türkiye Cumhuriyeti'ne iftira atmak hiç yakışmadı. Evet Sayın Büyükelçi, Suriye'den birileri Azerbaycan hattına gitti ama onlar Türkiye'nin gönderdiği cihatçılar filan değildi. ABD'nin himaye ettiği Suriye'deki PKK'lı teröristlerdi. Hafta boyunca 500'e yakın PKK teröristi Suriye'den Irak'a geçip uçaklarla Ermenistan'a taşındı. Dediğimiz gibi Ermenistan'ın amacı Tovuz'a saldırmaktı ve bunun için Rus desteğinin yanı sıra PKK terör örgütünden de yardım aldılar. Ama hesapları tutmadı.